Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber World on bir oynayacağız. Yanımda yine hiç kimse yok, şaşırmamışsınızdır. Ve sanırım bunu ilk defa Türkiye'de ben çekiyorum. Onun için abone olup like atarsanız çok sevinirim. Ve video önerilerinizi ya da e, daha sonraki videolarda örneğin World on iki geldiği zaman nasıl bitirmemi istiyorsanız ya da başka herhangi bir World'u nasıl bitirmemi istiyorsanız yorumlara yazarsanız da memnun olurum. Ve şimdi başlayalım. Arada kasıyor tabi, normal çünkü daha ilk defa açıyor bu dünyayı. Tekerlek gelmiş. Çubuklar da gelmiş. Bu çubukların ne işe yaradığını bilmiyorum ama güzel inşallah. Sapan var. Tamam, sapan toptan çok daha mantıklı. Hatırlıyorsanızdır eski videoları izlediyseniz. Top çok garip bir şekilde uçuruyordu yani. Hiç isabetli değildi. Böyle zorlamanız lazımdı. Hop, tekerlekten çıktık. Yetişemedik. Ultimate Pack gelmiş bu arada. Şimdi fark ettim. Bakalım onda. Hyperion falan. Bir iki tane güzele benzeyen mod var. Aa, spinimizi yapalım. Unutmadan. İnşallah skip stage çıkar yani. Ee, Neon Paint çıktı. Dünyanın en gerekli şeyi bu arada Neon Paint, Neon Paint ama yani <clears throat> hadi. Bu arada kaç stage olduğunu şu an bilmiyorum ama büyük ihtimalle yetmiş stage. Hadi. Heh. Tamam, ilerleyelim ilerleyelim. Çok kasıyor ya bir sebepten dolayı. Bak şu an mesela hiç şu an kasmıyor. Bir anda kasmaya başlıyor bir sebepten dolayı. İstediğimi yapamadım yani. Siyah şeyin, şeyin üstüne zıplayacaktım. Hadi. Ha, bu ara e, sorumdan geçmeyeyim. Bugün daha fark ettim, oyuna başarımlar gelmiş. Normalde dünya bitince başarım yok. Sadece oyun oynama başarımı vardı. Doğrusu bir kez kazanma kazandığında size başarım veriyordu. Hadi! Çok iyi gidiyorduk. Zıplarsak yetiştik, evet. yüzde otuzuna geldik. Ee, ya yetmiş ya yetmiş değil. Ona bakmam lazım. Bakın bunun nasıl yetmiş ya da yetmiş olmadığını nasıl almış? Ee, Bakalım adam geçecek mi? Değil, yüz stage bu da. Tam gerçi yetmiş stage. Zaten burada ikili arttı gördüğünüz gibi. Biraz işte oyalamış olduk ama biraz oldum ama kusura bakmayın. Hop şu barımız da olsun. Burada hala cricket event'i duruyor ya şurada. Sağ üstte. Ya bu oyunda ne oluyor? Al grafiği ikiye aldım ya. Oyun içinden bir şeyden dolayı kaynaklanıyor. World dörtten sonra. İşte bıçaklardan büyük ihtimalle. Olmadı. Oh, bu arada fark ettiniz reklam, yandaki reklamlar azalmış. Çok iyi bu. Arkadaşlar bu güncelleme daha yeni geldi. Bir saat falan oldu büyük ihtimalle geleli. Ee, sezon birinin de bitmesine az kalmış zaten. Hadi. Sizce arkadaşlar kaç dakikada bitiririm yorumlara yazarsanız sevinirim. Ve videoyu beğendiyseniz de like atıp kanala destek olmak istiyorsanız da abone olursanız da çok sevinirim. Ee, bu şeyimiz oldu. Barımız. Hadi heh tamam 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 hiç sıkıntı çıkmadı. E niye almıyor o işi bayrağı? Ha, aldı sonunda, aldı tamam. Artık rahat rahat gezebiliriz. Zıpladım. Basmadı. Tramboline tam tut. Aha. Tamam, son anda yetiştik. Tamam, son anda yetiştik. Oh, çok iyi. Çok iyi. yüzde kırk yediye geldik lan bir anda. Tersten gideceğim. Hadi. Ne olur düşme. Almadı orayı. Şu oyunda bir sıkıntı var gördüğünüz gibi. Bende sıkıntı olsa bari tam düzgün kullanabilirim. Burada kullanmıyorum. Oo, oh, son anda. Şimdi buradan böyle.
Dostum. Öyle bilerek şu zorlamayı tutmak zorunda kalacaktım. Biraz fark var zannettim, zıplamam lazım. Yokmuş. Aferin bana. Hadi. Oldu oldu. Tamam. Birazcık daha şeyimizi dolduralım. Barı. Burada bir taktik vereyim. Bu yeşil barı böyle bas çek bas çek yapıyorsanız daha hızlı gidiyor. İstediğim gibi oldu. Hmm, tam oraya denk geliyor ya. Hayır. Daha yeni fark ettim bittiğini. O ilerisinde stage yok zannettim. Bayrağı görmedim. Ama bayrağı alıp devam edeceğiz. World dörtten beri arkadaşlar bu oyun kasıyor. Bu oyunda sıkıntı var. Hop. Arkadaşlar istersen bunun bike ofili var. Ee, bunun bildiğiniz yarış yapıyorsunuz yani. Onu da çekebilirim. Bu videoya on like gelirse onu da çekerim. Ultimate Pack. altı gün sonra. Aa, bağıracaktım. Bağırmaktan vazgeçtim, yetişemedim diye. Lan niye yetişemeyecektim? Yetişti. Hadi. O çubukları niye getirdiniz ya? Aa. Değil mi?
Oh, şu an çok iyi. Tabi oradan geçmem imkansız yani. Havada böyle böyle şöyle şöyle gitmemi düşünmüyorum. yüzde seksen sekizine geldik bile. Hadi. Tamam, çok iyi ilerledik. Ha bu arada benim size onuncu dünya videosunda göstermeyi unuttuğum bir şey var. Easy World'e gelmiş Race World'dan sonra. Ona da bir ara oynarız. Baktık uzun zaman dünyaya gelmedi, onu oynarız. Hadi. Yetişmedim. Ultimate Pack'i almak istiyorum diyor ya. İstemiyorum kardeş. Onu alacak Robux'un olsa niye isteyeyim? Mouse, mouse kafayı yedi. Mouse kafayı yedi. Ve sonunda ulaştık her ne kadar mouse. Sonunda geçme artık, kafayı yedireceğim sana dese bile. Geçtik ve de geçen bir sözüm vardı. on sekiz, on dokuz Robux'umuz varmış. Ki bunu alacağız demiştim. Ve aldım. Sözümü tuttum. Siz de abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Neyse, bunu farklı çıkış yapmak istedim. Hoşçakalın.